Merhaba arkadaşlar, kanalıma bu sefer de YouTube kanalları tanıtımıyla devam ediyorum. 2021 TYT çalışacaklar, AYT çalışacaklar için kanal önerilerim olacak. İlki Ekim 1 yayınları felsefe ve felsefe grubu derslerinde en başarılı Burcu Hoca'nın anlatımıyla akıcı ve anlaşılır bir şekilde felsefe yapmak isteyen, felsefeden hiç kaçırmak istemeyen herkesin bu kanala gelip izlemeleri, girmeleri, abone olmalarını öneriyorum arkadaşlar. İnanın hiç yapamıyorum diyenler, anlamıyorum diyenler bile bu kanal, bu hoca sayesinde netlerini arttırdı veya full çektiler. Felsefe dersleri, yani felsefe, TYT felsefe tüm konuları var. Mantık dersi tüm konular yine kanalda mevcut. Arkadaşlar 2021 TYT'ye girecekler için önerim bu kanal. Kanalda farklı dersler de var ama en başarılı hoca Burcu Hoca'nın anlatımıyla felsefe dersleri. Kanala girip abone olup izlemeye başlarsanız çok yarar göreceksiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.